Arkadaşlar günaydın. Dün gece biz uyuduk, saat sabah sekiz falan oldu. Ben burada yattım. Bakın dışarının manzara şu. Kar başladı. Yerler yine çoğalmaya başladı. Karşı tarafa baksana. Buralar kazılmış, tuz atılmış hali. Sürekli kazıyıp tuz atıyorlar. Kazıyıp tuz atmadıkları hale karşı taraf. İnsan boyundan ne kadar yüksek bakın.
İçine atla diyor.
Vallahi sıkıntı. Şimdi şöyle de bir şey var. Bizim gideceğimiz yollar da kapalı. Ne bu geldiğimiz yol açık, ne gideceğimiz yol açık. Yolların hepsi kapalı. Şu karın şey yapıp yolları açmaları lazım. Bilmiyorum.
Bugün buradayız herhalde.
Şimdi kar da yağdı ya Berko. Bunun altında gizli buzlanma da vardır. Gideceğimiz yerde sıkıntı yani.
Bugün buradayız büyük ihtimalle.
Bugün buradayız da hani bur buradan kast buradan kastın tam şurada mı yani?
Ne? Markette yok oğlum.
<laughs> Arabanın geçiyor.
Markette yok ki.
Market de yok. Lawson, kombine hiçbir şey yok. seven eleven.
Otelle var. Otellere gidelim.
İki tane market var. Biri dokuzda açılacak, biri yedi buçukta açılacak diyordu.
Akşam.
Ha akşam Berko şimdi yedi buçuk.
Açık değil oğlum.
Açık diyor şimdi. Baktım ben iki tane market var da.
Öyle market değil yani.
Küçük bakkal yani.
Bizim bizim şey gibi değil. Aradığımız seviyeleri gördüğümüz gibi değil.
Polis istasyonunda karşıda. Allah bilmiyorum ne yapacağız.
Ufak bir heyecan.
Bir kalkalım elimizi yüzümüzü yıkayalım şuralarda. Arkada tuvalet var, tuvalete bakın. Tuvaletin önündeki gara bakın. Gidilecek gibi de. Şurada bir bus terminali var. Şurada da yan tarafında bir şey var. Oraların içinde vardır galiba herhalde tuvalet. Bir tuvalete girem, dişlerimizi fırçalayalım, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sonra ne yapacağımıza karar verelim. Karı da iyi tutuyor yeni yardımdan.
Oğlum ka kafe varmış burada.
Kardan adam yapan bir şurada hadi. Bacar kayıyor lan. Bura buzlukmuş bak. Diyorsun ya gizli buzlama. Arabayla bir gireceğiz, görmüyoruz. Oğlum kapalı tuvalet ya.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün uyandık ama kar yağmış oluyor.
Vallahi tuvaletin önü gerilmiş. Kapalı.
Abi kapalıdır ya.
Baksana. Allah Allah. Allah. Sana dedik ya. Şuralara bir yere gireceğiz galiba.
Oğlum yapma.
Niye?
Düşer kalçayı kırarsın da buralarda uğraşırız seninle.
Arkadaşlar etraf bu şekilde. Burada geldiğimiz yol da kapanmış. Gideceğimiz yol da kapanmış. Her yer kapalı yani şu an. Kar yağışı bastırdı çünkü. Hani karın boyutu gördüğünüz gibi burası daha karın hani çok olmadığı bölge. Benim yaklaşık iki üç katım yerde var. Şimdi burada o zaman biz de kalmışken ne yapalım dedik. Şey yapıyoruz. Burada bir tane kayak merkezi varmış. Kayak merkezine gidiyoruz. Kayak falan yapalım. Bir de burada onsenler falan var. Hamamlar var. Oralara falan gidip neresi şeyse. Bakın arabanın boyutuyla aynı buradaki kar. Buradan da sıcak su çıkıyor herhalde alttan. Çok meşhur. Burası hani biz yol üstünde diye uğradık ama burası gerçekten çok meşhur şeymiş.
Mite?
Kayak bölgesiymiş.
Mite?
Bakın burada da bir tane ücretsiz ayak şeyi vardı. Ayak yıkama yeri. Ama sağ solu kapalı herhalde. Yerin altından çıkan sıcak sudan bunun kenarlarında şey yapabiliyorsunuz. Aa, açık valla. Buradan yerin altından çıkan sıcak suyla gelip ooo sıcak.
Ondan sonra sabah kar yağmış.
Ayak şeyi bu da.
Kayak yapmaya gidiyoruz. Buradan çıkamıyoruz şimdi. Her, herkes burada duruyor. Biz de onsen yağmış.
Böyle bir ayak yıkama kulesi yapmışlar.
Kar yağmış. Şey, kayak yapmaya gidiyoruz.
Buralarda genelde şeyler. Ohio.
Yabayıyor.
Bu görmüş olduğunuz yerde sanırım bir onsen veya otelli onsen.
Çok yağıyor ya.
Burada onsenler var da otelli yani.
Hayır. Hava açıktı, hiçbir şey yoktu iki gündür.
Biz direkt normal kendimiz kalmak istiyoruz. Şimdi biz şeye gidelim. Bu kayak merkezine bir bakalım.
Ahmet'in arkadaşı Kanazawadan yazdı bize.
Sonra yine şeyde buluruz. Aa, onsenlere de bakarız.
İşte hava açık, yollar açıldı diye.
Ama kayak merkezi varsa eğer gerçekten çok eğlenceli olur. Arkadaşlar şimdi biz konumdan baktık da çıkacağımız yer burası gösteriyor. <laughs>
Oğlum çıkamayız Ahmet.
Bu burası değil herhalde ya.
Bak oradan yukarı çıkmışlar, oradan çıkamayız bizim ayakkabılar.
Çıkarız da. Bir dakika. Şu arkadan girelim ya. Şuradan sağ yapacağız. Düz devam edeceğiz. Belki orada vardır. Maskeyi de taktım. Olmadı şuradan dağın tepeden gideceğiz. Oğlum biz arabayla buradan geldik ya. Bu yol nasıl kapalı olur?
Buradan gelmedik oğlum, üst yoldan geldik.
Nasıl üst yoldan?
He.
Kuzen üst yoldan geldik böyle bu tarafa döndük ya.
Bak üst yolda tabelayı gör.
Tam oradan parayı ödedik, oradan nereden girdik?
Şu aradan girdik.
Şuradan. Oğlum orada yol mu var?
Bak şuradan bir yerden aradan girdik.
Biz buradan geldik işte.
Eminim ya.
Allah Allah.
Şuna baksana. Hayır, kar ayakkabısı <laughs> hiçbir şey de yok. Sallandık geldik. Şuradan gitsek.
Nerede?
Aa buradan. Mas.
Ay, ay
Ne güzel Bali'de tatil yapıyorsun. Havuzdan havuza gidiyorsun. Ne işin var karın içinde değil mi Japonya'da? Şuna bak, kamerayı bile çekemiyoruz kardan.
Ben evde yapıyorum.
Şimdi bir yol bulduk. Çıktık, atladık yukarı. Buradan kayak merkezine doğru yürüyoruz bakalım. Hadi bakalım varabileceğiz mi? Ama çok iyi. Çok soğuk da değil hava şu an. Ya da biz arabadan yeni çıktık ya, bilmiyorum.
Çok iyi ya.
Şu an iyi.
Yürüyoruz dayı.
Kar da yağdığından soğuk alır herhalde, öyle bir şeyler diyorlardı ya. Ne kadar asla bilmiyorum. Gece buz gibiydi.
Oğlum baksana. Neyse korkulur.
Madem mahsur kaldık. Giriş şey. Giriş kapalı, çıkış kapalı. O zaman bir şeyler yapalım burada.
Hamama girince.
Asıl <laughs> asıl amaç Kanazawa'ydı bizim de. Bakacağız bakalım bir şekilde. Gideriz herhalde. Şu kar dinlerse. Karda sıkıntı yok da ben şeyden korkuyorum ya. Kar hani kapatıyor. Gizli buzlama oluyor ya. Nerede buz olduğunu bilmiyorum.
Oğlum.
Sıkıntı olur diye. Abi teleferik var bir de. Şu dağı görüyorsunuz mu? Vallahi ben buraya çıkmam bile. Şey yapmayı bırak. Oğlum bir ayağın kaydı mı ta aşağıdasın vallahi.
Hayır oğlum gel ya.
Şuradan soran bakalım. Neredeymiş? Kimse de gözükmüyor kayak mayak yapan da. Ne ki bura?
Burası burası.
Hı? Ne bu lan?
Gir içeri. Burası yemek yeri ya.
Ha, yemek yeriymiş.
Ama dur oğlum ayakkabı dışarı düşeceğim.
Oğlum buraya niye giriyoruz biz? Biz yemek mi yiyeceğiz? Biz yemek mi yiyeceğiz? Buraya niye giriyoruz?
E kayak yeri neresi? Yabancı da abi.
Olabilir de yukarıda kayak yapılır bence. Arkadaşlar şimdi geldik ha. Ha, burada da var ekipmanlar, bir şeyler de satıyorlar.
Oğlum yedi bin diyor gözlük.
Ben de vardı bundan ya. Kayak gözlüğü. Attım vallahi kullanmıyorum diye. Şimdi oturup bir yemek falan yiyelim dedik. Bugün bir şey yemedik ya. Burada herhangi başka bir market de yok. Oturalım şurada karnımızı doyuralım. Sonra şey yapalım. Sonra kayak merkezine çıkalım diyoruz. Arkadaşlar kayak merkezi şu taraftaymış herhalde. Buradan teleferikler yukarı doğru gidiyor.
Oğlum.
Batıyor içine ya. Buradan.
Nerede? Nereden gidiyor?
Aa bak binip gidiyorlar.
Güzel mi?
Ha.
Şeyi nereden alıyoruz bunun amına? Kıyafet kıyafet al.
Şurada işte kayak merkezi diyor ya. Bak adam çıkıyor yukarı.
Yalan oldu bunlar. Bakmıyor dayım.
Ta tepeye çıkarıyor, tepeden başlayıp geliyor bak.
Ananı sikeyim. Aa burada.
Düştü. Biz ne yapalım biliyor musun?
Kayak adam normal.
Normalde oradan <laughs> kayacak şeyler alamıyor, çocuklarla bir kaya. <laughs> Şimdi hızımı alamam ben, ta buraya girerim Allah kaçta. Dükkanın içine girdim görürsün.
Baksana lan olan nasıl görünüyor. Bunlar profesyoneldir.
Ha? Benim profesyonel.
Burada.
Go there uh, by walk.
Yeah. By walk? Yeah.
Yes, yes, yes. Mm, okay.
Okay.
Mm.
Ne oğlum üç tane diyor.
Oraya kadar. Ha? Dört tane. Arkadaşlar şimdi teleferik biletini aldık biz. Tanesi üç yüz yen. Şöyle gidiş üç yüz, bir de geri geliş üç yüz. Kişi başı yani altı yüz yen. Bugün diyor hani çok fazla kar yağışı var. Üst tarafa gidince üst tarafta pek bir şey yok. Hani göremezsiniz diyor. Hem sis var hem karlı. Dedim sıkıntı yok, hani giderken teleferikte video çekeriz, bakarız, gezeriz. Çünkü hani bu kayak yapmaya çalışsak herhangi bir zaten hiç daha önceden yapmadık. Kendimiz yapamayacağız. O yüzden teleferik mantıklı. Şu an bir de şurada kayaklar var. Kayak alıp üste doğru çıkıp gidebiliriz de millet çok üste çıkmıyor. Biz teleferiği deneyeceğiz bakalım şimdi nasılmış.
はい、にまいください。 One person two ticket.
Evet.
はい。
Tamam.
Thank you. ちょっと待ってね。
Bunu.
Ha?
Konuş tabi.
Çıkıyor.
Oğlum. Acayip ıslanacağız ama.
Saniye de. Allah abi.
Vallahi
Oğlum kapamıyor mu bu?
acayip korkuyor ya.
Kendimiz kapatmıyormuşuz. <laughs> Vallahi açık açık giderdik de oraya kadar. <laughs>
Bunu. Oğlum sağ. Ananı sikeyim.
Oğlum korkunç lan.
O yukarı çıkıyoruz işte şimdi.
Ha?
Oğlum yüzümü falan düşünmüyorum.
Millet buradan kayıyor. Kuzen şuradan tepeye kadar çıkıp oradan biz kaysak olur mu?
<laughs> Nerede?
Olur herhalde. Pardon. <laughs>
Hangisi diye bizden korkacak? Arkadaşlar şimdi çıktık.
Oğlum çok iyi ya. Şu an iyi bak. Şu an düz gidiyoruz. Aslında tepeye doğru dimdik çıkacak. Buradan düşsek ölmeyiz herhalde ya.
Oğlum aşağı kırılır bir yandan.
Hı? Bak ne diyor bak. Sallanma diyor.
Oğlum bu kadar güvenliksiz şey mi olur ya? Geri dönüşte acar olur lan. Devre düşmeyen de Berko. Tepe, tepede düşsek de bir şey olmaz.
Oğlum ıslandım Allah çarpsın.
Islandım diye ben düşeceğim diye aklım gidiyor. Kalp krizi geçireceğim şimdi.
Soğukta, soğuk en çok korktuğum şey benim ya.
Ha?
Is ıslanmak.
Ben kalp krizi geçireceğim dur ya. Atlama diye bak.
Antalya gibi.
Ha?
Antalya gibi yol.
Antalya'da yere kapatlanıyorlar ya. Şapkayı kapatamam. Allah bu güçlere kar dolmuş.
<laughs> Allah.
Adam story atıyor ya. Dur bir inanmıyor da <laughs> atasın.
Anın bozuldu.
Oğlum baksana çok dik ya. Buradan bak Berko. Yere bir düşsek to şey buluruz bizim arabanın yanına. Arka tarafta bakın şey var. Dayı geliyor bir tane. Kayak yapacak burada. O ellerinden yapılan şeyden değil.
Snowboard.
Direkt vurulan aralarından girecek yani.
Snowboard, snowboard. Bak diyor üstüne.
Ha?
Üstüne bak diyor.
O zaten gidince değiştireceğiz direkt ya. Vallahi sıkıntı. Daha hala gidiyoruz bak. Hala gidiyoruz. Kaçıncıya çıktık? Ben bu kadar uzun olacağını düşünmüyordum bunu lan.
Oğlum. Arkası gözükmüyor ki.
Ha?
Arkası gözükmüyor. Allah çarpsın gardan adamı dönmüş. Seni yine çeket iyi amına koyayım. Benimkine baksana.
Ha? <laughs> Kapanmıyor oğlum göbekten çeket.
Kapanıyor da.
Ee? Niye kapatmadın amanı? Baksana şuna.
Ben eşyaları koyanı kapatayım dedim, adam da hemen şey yaptı. Az sonra kapatacağım eşyaları koyayım.
Şu dayı buradan ölmeden inerse vallahi helal olsun.
Tebrik ederim.
Harbiden tebrikler, helal olsun. Vallahi daha bu obo nerelere gidiyor?
<laughs> Yarım saat. Yarım saat oldu.
<laughs> Yarım saat sürdü lan.
Oğlum yarım saat sürecek. Adam buradan <laughs> on beş dakika aşağı kayar.
Hata kaza. Buradan bak bir düşsek. Oo.
Oğlum burada geyikler falan da vardır.
İnsanlar var ya, sesler var, gelmiyordur buralara.
Oğlum insan <laughs> bakmıyor.
<laughs> Bizden başka kimse yok değil mi? Batıyor buralar. En üste geldik arkadaşlar şimdi. O adam dediğim kayak yapacak adam şuradan indi. Vallahi burada da yapacak bir şey yok yani. Gerisin geri inmemiz lazım bizim yine. Uf, acayip. Vallahi enteresan bir şey oldu. Yaklaşık bundan bir, bir on gün, iki hafta önce falan şeydeydim. Bali'deydim. Havuza giriyordum. Sıcaktan böyle terliyorduk. Şimdi araç boyunun iki üç katı olan yerlere geldim. Kar. Araç katının iki üç boyu kar olan yerlere geldim. Baksana daha yukarı doğru gidiyor. Buradan teleferikle yine şimdi aşağıya doğru ineceğiz. Teleferik de harbi bayağı uzun bir yol yani. Hani ben şöyle kısa bir yolculuk sanıyordum. Harbiden teleferik bayağı bir uzun sürüyor. Arkadaşlar şimdi geri dönüşe geçtik. Vallahi ilk inişte çok korktum. <laughs> Kameraya çekemedim. Yer aşağı doğru çok dik ya. Oo, şu halime baksana.
Son durum bu arkadaşlar. Kardan adama döndük. Aşağıya yaklaştık. Güzeldi. Şuradan düşmeyi hayal etmek bile istemiyorum. Direkt aşağı çığ olarak inerim diye tahmin ediyorum. O ne lan? Biri şeyle gidiyor.
Motorlarla gidiyor.
Motor. Arabaymış oğlum onlar.
Nasıl araba oğlum?
Araba. Arkadaşlar şimdi bir tane yemek yeri arıyoruz.
Oğlum.
Buradan ona gidip şey yapacağız. Karnımızı doyurup eğer açıksa diğer bu restorana girdik. Ora saat onda diyor açılacak diyor. Bakalım diğer taraf açıksa oraya gireriz. Sonra oradakilere veya otobüs, bizim arabaya koyduğumuz otobüs terminalinin oradaki birilerine sorup işte gideceğimiz yer Toyama yolu açık mı? Nasıl gideriz falan. Paralı yol da yok. Paralı yol olsa hadi gideriz, sıkıntı yok. Burası şey yol. Ücretsiz yol. Hani geçen gittiğimiz gibi bu Chichiba diye bir yer vardı. Onun gibi ise çok kötü dağlara tırmanıyor. Ve bu dağlarda çok fena böyle yollar yani. Hani korkuluk morkuluk kenarda bir şey de yok. Bariyer de yok. Öyle bir yerse sıkıntı. Onlara bir soralım. Hani arabalar yavaş yavaş gitmeye başladı. Yolları açtılar. Yoksa ne yapacağız yani? Yapacak hiçbir şey yok burada.
Market bile yok oğlum.
Ne market var ne bir şey var. Gittik şeye bindik geldik biz de. Aktivite aktivite yapalım diye. Öyle yani. Şimdi karnımızı doyurmaya geçelim. Orada artık birileriyle muhabbet edelim, soralım. Diğer yol açık derlerse diğer bir yol daha varmış. O yoldan gideceğiz artık. Arkadaşlar şimdi arabaya bindik. Terlikleri giydim ben. Başlıyoruz yolculuğa. Başlıyoruz Merko.
Yok. Bir yere kadar.
Vallahi yol açık mı kapalı mı onu da sormadık da.
Her, herkes gidiyor.
Gideceğiz bakalım gittiği yere kadar. Yapacak bir şey yok. Çıkam yola inceden yapıştıran. Gardı da yağıyor. Çıkam inceden o zaman.
Ha?
Çıkam bakalım hadi. Şunları bir yiyeyim. Sonra başlayalım. Arkadaşlar çıktık yola. seksen kilometre iki saat yolumuz var. Vallahi ağır ağır gidiyorum bakalım. Yolumuz hani açıktır inşallah gideceğimiz yer. Çok dağlık falan değildir.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Şurada şimdi büyük yola çıkacağız. Yukarıda yola. O yol açıksa o yoldan dümdüz yapıştırıp gideceğiz.
Ha.
Bakacağız artık şansımıza.
B'yi aldı, burada çıkmaz B'ye.
Sağa dönün.
Arkadaşlar şu an bir üst yola çıktık. Yol biraz açıldı ve buradan devam ediyoruz. Manzarayı da göstereyim sizlere.
Çok çok çok.
Abi şimdi de yağmur başladı. Biz nerelere gittik ben anlamıyorum ya.
İklim değişti.
Vallahi dört iklim değiştirdik gezerken. Böyle bir şey yok. Her taraf kar bak. Yolları açmışlar. Ama bir de yağmur başladı. Yağmur ne alaka onu anlamadım. Sen niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun? Hadi ben geldim, sen niye geliyorsun?
En tehlike şimdi.
Niye?
Eksi, oğlum eksi beş derece hava. Yağmur yağacak.
Eksi beş derece oğlum, beş dereceydi hadi gel.
O sağdan bak kaç derece olmuş.
beş. Öyle bakalım, gidiyoruz şimdi. Biraz daha şeye varırsak, biraz daha gittiğimizde Alp Dağları var. Alp Dağları'na gitmeye çalışacağız. Bakalım artık Alp Dağları'na gidebileceğiz mi? Yağmur yağacak mı orada? Nasıl olacak bilmiyorum. Bakacağız artık hep beraber. Arkadaşlar size bahsettiğimiz Alpler rotası vardı ya. Biz oraya internetten baktık ama e, şöyle bir şey var. Size yolu göstereyim. Şu an bu yol bile bu şekilde yüksek yüksek karlardan oluşuyor yol kenarları. Hani orayı siz de tahmin ediyorsunuzdur, ben de tahmin ediyorum. Biz e, geldiğimizde şu an baktık. Zaten yol üstüydü. Toyama'ya gidip oradan Kanazawa'ya geçeceğiz. Ama gelmişken işte bu Alplere gidelim dedik. Bu Alpler de buradan yaklaşık geldiğimiz yerden bir yirmi beş otuz kilometre arasıymış. Önce bizim geldiğimiz istasyondan bir tane e, feri, ne be onun adı? Tramvay neydi be? Teleferik.
Teleferik.
Teleferik yolculuğu yapıyorsunuz. Belli bir istasyona kadar büyük bir teleferikle. O istasyonda inip otobüsle yaklaşık bir kırk beş elli dakika bir otobüs yolculuğu yapıp oraya ulaşıyormuşsun. Yaklaşık yirmi beş yirmi yirmi beş metre karlar var böyle, onların arasından geçiyorsun. Buranın açılması Nisan'ın on beşinde açılıyormuş. Ve yaz ayında gidip hala orada böyle yirmi yirmi beş metre kar görüyormuşsun. Yani şu an buralar bile bakın kaç metre kar olduğu belli değil. Arabadan büyük karlar burada. Orası şu an zaten kapalı, gitmek imkansızmış. Şu an biz de Toyama tarafına doğru geçiyoruz. Toyama'da bir şey yapar mıyız? Gezilecek bir yer var mı? Yapılacak bir şey var mı diye bakıp olmadı oradan yine Kanazawa'ya doğru yola çıkacağız. Asıl bizim hedefimiz Kanazawa. Öyle yani. Şu an yolumuz bu şekilde gözüküyor. Gerçekten kocaman karlar var yol kenarlarında ama yolumuz açık. Şimdi internet kafeye geldik bir tane. Burada kalacağımız yeri seçtik. üç saat. Hayır.
お名前、えっと、カタカナお書きしますか？
Katakana wakanai.
あ、OK です。
お願いします。
はい。こちら会員カードになります。
はい。
では、あちらいちばんとにばんのお席になります。
Arigatou gozaimasu.
Telefon
Arkadaşlar şimdi biz bu internet kafeye geldik çünkü duş almamız lazım. Ve burada hani biraz vakit geçirelim diye üç saatlik bir paket aldık. Buna biz bin yüz ha yediye kadar bin yüz yen para ödedik.
Saat şimdi dört. yediye kadar buradayız.
Hani daha sonra ödeyeceğiz de böyle bir şeyler verdiler bize. Burada da oturacak yer böyle. Burada sınırsız içecek ve bilardo falan oynayabiliyoruz. Böyle şeyler yapabiliyoruz. Bu şekilde bir yer. Duş. Duş burası mı? Shower room iki. Şunu göstereyim ben size. Bir kapatalım. Duş burası. Havlu, aha havlu da var. Kullandıklarınızı böyle aşağı atıyorsunuz. Şampuan da var. Gayet güzel. Şimdi duşumuzu alalım. Dinlenelim. Burada fotokopi makinesi var. Odalarda şöyle bakın. Gelip böyle sandalyede odada da kalabiliyorsunuz. Bir de ben gece geldiğimde yatmak için bu şekilde odalarda da kalmıştım. Ayağı şöyle aşağı uzatıyorsun. Böyle kafayı buraya yaslayıp bu şekilde bu odalarda da uyunabiliyor. Terliklerle geldim bir de ben şimdi. Çok ses çıkarıyor. Burada sigara içme odası da var. Burada görevlilerin çalıştığı yerler. Başka başka başka. Burada da bakın. Bunda dondurma var. Bunlarda neler var? Burada çaylar, kahveler. Otomattaki içecekler, görmüş olduklarınızın hepsi sınırsız. Buz da alabiliyorsunuz. Buradan su da içebiliyorsunuz. Bardaklar var. Görmüş olduklarınızın kola, soda, moda hepsi sınırsız. Bu şekilde. Dondurma da sınırsız. Şimdi içecek denemeye geldik de hangisinden alın diye bakıyorum. Fanta lemon diyor. Bir bundan deneyelim.
Dayı dondurma.
Dondurma da var. Oğlum, diş, dişimi fırçaladığım için bana böyle geliyor. Çok kötü geliyordu ya.
Ben de dişimi fırçaladım ama.
Su da buz gibiydi de çok çok fırça şey yapamadım da.
Ko Kola da asistsiz gibi geliyor.
Bu iyi ya. Fanta melondan devam.
Hı hı.
Ne?
Buna basacağım.
Şimdi burada pachinko var arkadaşlar. on altı kredi var diyor.
Tamam.
O farklı makine be ya.
Buna basacağım. Max bet.
Maxbet'ten mi oluyor?
Vurduk parayı. elli milyon.
Maxi.
Maxbet de direkt gidiyor para ya.
Üç tane gidiyor işte. Bunu oynayamıyorum. Bunu oynayamazsan iki tane verdi. Aha.
yedi tane verdi.
Bir tane kazandım.
Parayı bulursak akşam nereye gidiyoruz? Dünkü kadından o da bara yok mu? Gidiyoruz mu oraya?
Aynen.
Hadi bakalım.
Bekliyor.
Şimdi biz Toyama'ya geldik ve böyle bir mekan bulduk. Burada Japon alkollerini gösterdi bana. Ve bir tane kraker getirdi yanında. Erikli bir tane alkol varmış. Şimdi onu koyuyor. Böyle bir mekanda oturuyoruz. Şimdi erikli alkolü deneyeceğiz.
Dogu tut değil. Kana.
Şimdi bir tane daha cin getirdi. Kaç kaçlık mı dedin?
Hediye.
kırk. Ee, kırk, kırklık alkol getirdi bir tane burada. Şöyle.
どこだ製造
Bunu da hediye olarak getirdi. Bir de şu sistem çok iyi. Bu ıslak mendil getiriyorlar. Yerlerinden önce siliyorsun. Gerçekten on numara. GoPro'da gece iyi çekmediği için biraz karanlık görüyor olabilirsiniz. Şimdi telefondan da yine videolar çekeceğim.